Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Bugün sizler için şöyle güzel bir kahve falı bakmak istiyorum. Her zamanki gibi kahvemi içtim. Fincanımı da terazi burcu dostlarım niyetine kapattım. Ne zaman izlerseniz beni, bu fal o zamanla uyumlanacak ve o zaman için geçerli olacak arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Dileklerinizi tuttuysanız eğer. Başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapacağım. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Kanalımın ismiyle aynı arkadaşlar. Instagram'dan beni bulabilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum. Terazi burcu dostlarım niyetine. Şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar sizler de bakın. Evet. Evet, şimdi ay birisi var burada, böyle hayatı tepe taklak olmuş. Bir kişinin haberini alacaksınız da ah ettiğiniz bir kişinin haberini alacaksınız siz. Sizin canınızı çok yakmış, çok üzmüş. O kişinin hayatı tepe taklak oluyor. Yani o kadar bir önemli bir haber geliyor ki çok şaşıracaksınız. Ah ettiğiniz bir kişiyle ilgili. Bu arada arkadaşlar kendinizi biraz böyle bu ara bir şeylerden çekmişsiniz, korumaya çalışıyorsunuz. Çalışıyorsanız iş alanıyla ilgili ya da böyle çevrenizdeki insanlarla ilgili ya böyle bir gruplaşmalar var. Böyle bir üzerinize gelen birileri var. Kendinizi çekiyorsunuz siz de. Kalbiniz kırılmış. Çok duygusal bakıyorsunuz bazı konulara. Bunun da belli olmasını istemiyorsunuz. Biraz kendinizi çekmişsiniz ama etrafınızda bu sefer böyle eleştirel yaklaşıyor. İşte neden yalnızsın, neden tek başınasın, neden böyle davranıyorsun, niye uzaklaştın bizden filan gibi konuşabilirler ama bunu da çok önemsemeyeceksiniz. Çünkü dediğim gibi kendinizi böyle bir şeylerden soyutlayıp korumaya çalıştığınız bir dönemdesiniz. İyi de yapıyorsunuz. İçgüdülerinizle biraz hareket ettiğiniz, hislerinizle hareket ettiğiniz bir durum ama sizi yanıltmayacak. Şimdi bir dileğiniz var sizin de. Bu dileğinizle ilgili olursa eğer ne yapacağım diyorsunuz. Yani asıl o dileğim olursa ne yapacağım, sonrasında ne yapacağım diyorsunuz arkadaşlar. O dileğiniz olacak, sonrası da bayağı böyle bir şey karmaşık gibi görünüyor ama o karmaşıklıkları aşacaksınız, merak etmeyin. Yani o dileğiniz olsun da sonrası zaten aşılacak arkadaşlar. Yani aşılmayacak gibi bir durum yok zaten.
Şimdi partnerinizi, sevdiğinizi, aklınızdaki kişi ya da eşinizi nasıl uyumlanıyorsa o şekilde lütfen kabul edin. Başınızın üstüne taşıyorsunuz. Yani çok değer veriyorsunuz gerçekten elinizden geldiğince. Fakat verdiğiniz değerin karşılığını alamıyorsunuz. İncindiğinizi görüyorum. Hassaslaştığınızı görüyorum. Bazı şeyleri böyle beklediğiniz gibi olmuyor arkadaşlar aşk hayatınızda. Hayal ettiğiniz gibi gelişmiyor. Sizin yaklaştığınız şekilde yaklaşmıyor karşı taraf size. Bir de önem sıralaması nedir diyorsunuz yani bu insanın. Ben onun hayatında neredeyim? Hangi sıradayım? Çünkü hep bir şey var. Onun hep bir işi var. Ya da biriyle bir işi var. Meşgul. Sürekli bir şeylerle uğraşıyor. Bu da sizin canınızı sıkıyor. Sizin ona verdiğiniz değeri ve önemi karşı taraf size vermiyor. Bu sizin kafanızı çok karıştırıyor. Konuşan çok onun etrafında ama. Yani sizinle alakalı da konuşuluyor. Birileri doldurmaya çalışıyor sizin partnerinizi, sevdiğinizi ya da aklınızdaki kişiyi. Onun durumları şu anda dinliyor. Yani konuşulanları dinliyor ama bir süre sonra kulaklarını kapatacak. Çünkü konuşanlar gerçekten çok konuşuyor arkadaşlar. Yani bazı şeyleri böyle abartarak söylediklerinde fark edecek. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Bu kadar değer verdiğiniz bir ilişkinin içerisindeyseniz ya da böyle birisine çok değer veriyorsanız onun kıymetinizi anlaması biraz zaman alabilir ama eninde sonunda anlar arkadaşlar kıymetinizi. Şimdi birisine bir sır mı verdiniz? Yani çok önemli bir şey söylemişsiniz. Şimdi biraz tedirgin oluyorsunuz sanki. Keşke söylemeseydim. Acaba birilerine söyler mi? Şimdi bir sırrınız çıkmış ağzınızdan. Karşı tarafa geçmiş. Karşı taraf sırrınızı söylemez. Ama bu neyse yani söylediğiniz şey karşı tarafı çok şaşırtmış ve susuyor ama söylemeyecek sırrınızı. Bu anlamda da soru işaretleriniz var ama arkadaşlar bu kişi sizin sırrınızı açık etmeyecek. Şimdi iki tane kağıt gördüm. Yani böyle bir resmi iş, resmi kağıt olabilir. Biri küçük, biri büyük. Biri daha az önemli diyelim, birisi çok önemli. Hane içinden ikisi de ferah geliyor. Hane içine yani ikisi de ferah geliyor. Şimdi bu sizin ailenizle ilgili ya da sizinle ilgili direkt bir şey de olabilir. Ama hanede görünüyor. O yüzden ben hane içinden birilerine ait de olabilir gibi yorumluyorum. İkisi de güzel ve yani 2-3 ayın içerisinde arkadaşlar bu haber, iki haber size gelecek ve güzel bir şekilde gelecek.
Yeni bir işle ilgili adım atmak istiyorsunuz ama bir küçük engel kalmış, onu aşmanız lazım. Onu aşacaksınız. Yani bu her neyse, maddi mi manevi mi, küçük bir engel, onu aşacaksınız, merak etmeyin. Bir aylık falan bir süreçte aşıyorsunuz bu engeli. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili terazi burcu dostlarım. Bakalım tabağımız neler söyleyecek. Şimdi kalben sana bağlıyım diyen biri. Bakın burada kalp var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yani siz de görüyorsunuzdur eminim. Böyle kalbiyle size bağlı bir insan var. Uzağa da gitsem diyor, yola da gitsem, nereye gidersem gideyim, kalbim sana bağlı. Ben seni yürekten seviyorum diyen birisi var. Şimdi bu kişi belki şu anda bu kadar sevgisini gösteremiyor olabilir. Evet, buraya yansımış ama çok böyle gösteremiyor olabilir. Zaman içerisinde sevgisini gösterecek, sevgisini ispatlayacak size. Hatta birkaç haftanın içinde ya da birkaç ayın içerisinde olabilir. Arkadaşlar birine siz laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bak kafandakiler doğru değil, yanlış. Onları bir çıkar, onları bir düşünme artık. Sevdiğiniz birini anlatıyorsunuz. İki kişiyi de barıştırmaya çalışıyorsunuz. Aile ve yakın çevrenizle ilgili çok etkilisiniz bu ara. Ama amaçladığınız şeyleri gerçekleştireceksiniz. Yani çevrenizde de böyle bir sıkıntı olsun istemiyorsunuz arkadaşlar. Sevdikleriniz de iyi olsun istiyorsunuz. Bunun için bir çabanız var. Bunu da gerçekleştireceksiniz zaten. Da birisi sizi çok incitiyor laflarıyla, sözleriyle. Sonra da dönüp dönüp gidiyor arkadaşlar. Yani bu kimse bu kişiye de çok fazla tolerans sağlıyorsunuz ve değer veriyorsunuz gibi gördüm. Kendinizi bu kadar üzdürmeyin. Yani boynunuzu büküyorsunuz. O konuşuyor gidiyor, siz boynunuzu büküyorsunuz. Kırmayacağım diye bayağı bir kırılıyorsunuz. Yani çok böyle hani kırmak istemediğiniz biri belli ki. Ay arkadaşlar, hane içerisi çok ferah çıktı ama. Hane kapısının içerisine giren böyle birisi var ya. Böyle bir kişi geliyor da hayırlı bir misafir diyelim. Evet, hayırlı bir misafir, hayırlı bir haber diyelim. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.